Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlarımla alıp özgürlüğe gidiyoruz. Enes Batur abi, Sait, Sait abi, Patlıcan, Burak abi, Recep İvedik iki kılıç almış ve Ümit, ama karşımıza bu adiler çıktı. İlker çetesi. Öldürürler siz kanserleri, öldüreceğim, eşyalarımı alıyorlar. Bir su alacağım. Hayır İlkerler. Ne yapıyorsunuz beyler? Ben burada Emre, Emre'yle savaşıyorum. Ama çoğunluğu üç tanesi. Ama İlkerler arkadaşlarımı da alıyordu. Hadi Burak abi, Burak Şahin, hadi Burak abi. Hadi, hadi o İlker çetesini öldüreceğiz. Hadi onları kaybedeceğiz, kaybetmeyeceğiz. O İlker çetesini öldüreceğiz. Hadi Sait abi, bir kez daha ok at. Ve İlker çetesi kaybetmişti. Ama önümüze daha çok şeylerden çıktı. O İlkerler ve Yaşar as-, sonra da Yaşar Askerleri diye bir asker türü çıktı. Ve hepsini üstüme çektim resmen. Ah, Murat Engin'i kim getirdi buraya? Murat abi G F'yi kim getirdi? Ya biz siz savaşın ya beyler. Burada ben savaşıyorum hepsini. Diyordum ama Paris'te. İlkerler. Hey. İlker askerleri, Yaşar askerleri. Hepsi bize girişiyor. Hadi beyler. Diyordum. Hayır. Hayır. İlker askeri. Hayır. Seni öldüreceğim ben burada. Dedim ve aldım. Ama daha çok vardı. Hadi. Hadi onları yeneceğiz arkadaşlar. Hadi. Hadi onları yeniyoruz. Hadi Yaşar'ı öldürdük. Yaşar askerlerini öldürdük. Aramızda kayıp bile veremedik. Büyük çeteyi yok etmiştik ve savaş bizimdi. Maceralarımız devam edecekti.